Dar bir aynada sen kendini izliyorsun, ben seni. Konuşabildiklerim sustuklarımın olsa olsa ancak onda biri. Göz göre göre ateşe veriyoruz kendimizi. Sanki artık içinde o olmayınca bir anlamı yokmuş gibi. Babadan kalma yadigar evi. İşte bütün kartlar açık. Her şey apaçık ortada. İkimiz de darmadağınık. Biliyoruz aslında bir gün geçecek, geçmek zorunda ama diyoruz. Öyle bir yerde kalsaydı ki izi, her aynaya baktığımızda vurmasaydı gözümüze acı yansıması. Sonralarda bu yazdıklarımıza gülebilseydik. <laughs> Belli mi olur? Güleriz belki. Sen bir şiir okursun, ben bir melodi mırıldanırım. Yad ederiz bu günleri. Hala, hala neden diyorum biliyor musun? Hala neden? Çok mu itaatkarız? Çok mu pasif? Çok mu korkağız? Çok mu ezik? Aslında hiçbiri değiliz. Bu bizim hayat karşısında gösterdiğimiz en adaletsiz kabullenilmişlik. Keşkelerle mi daha kolay geçer bir ömür, pişmanlıklarla mı? İkisinden biri kalacak bize. Ve kıyamayıp pay etmeyeceğiz aklımızca birbirimizi. Ama ikimiz de bölüşeceğiz ikisinden birini tam orta yerinden. Yutacağız ama süzülmeyecek yürekten. Boğaza takılıp ne inmeyi ne çıkmayı beceremeyen bir yumruk gibi alışacağız varlığına ve bir süre sonra o olmasa eksiliği olacak sanki.
Bir eski Türk filmi klişeleşmişliği var bu hikayede. Dur, senaryoda bir yanlışlık olmalı ve sonunu baştan yazmalıyız. Böylesi daha güzel olur. Seviyorum senin cümlelerinle oynamayı ve yeniden şekil vermeyi. Bu yüzden bu an değil, her an ömrümüzce ilk ve sondur.